Herkese merhaba, ben G C M Yatırım Kıdemli Mühendisi Kaan KUTSAR. Bugün sizlerle birlikte bakırdaki son gelişmeleri ve fiyattaki değişimi inceliyor olacağız. Öncelikle Amerika tarafındaki gelişmelere bakacak olursak, Empire State İmalat Endeksi, tüketici enflasyon verisi ve perakende satışlar gibi rakamlar açıklandı. Öncelikle Empire State İmalat Endeksindeki e, ankete baktığımızda koşulların zorlu olduğu e, New York'ta e, Mayıs ayında ve bu, bu durumun aktivite ve siparişlere yansıdığını ve bu, bu durumun da azalmaya devam ettiğini gösteren bir tablo karşımızda. E, iş koşulları e, sıkılığını koruduğunu, zayıflığını koruduğunu belirtmiş e, New York Fed e, araştırma ekonomisti. De burada genel koşullara baktığımızda iki bin yirmi dört yılı içerisinde sürekli azalan, e, negatif tarafta yer alan bir tablo karşımızda. Son gelen veri eksi on beş nokta altı şeklinde gerçekleşti. Bu durum imalat aktivitesinin zayıfladığına işaret eden, daha doğrusu bir yandan da P M I verilerini destekleyen gelişme olarak izlendi. Enflasyon verilerine baktığımızda ise bugünkü açıklanan veriler itibariyle aylık enflasyon artışının yavaşladığı, yüzde sıfır nokta üçe yavaşlayan bir tablo karşımıza çıktı Nisan ayına ilişkin veride. sıfır nokta dört oranındaki bu artışlar Şubat ve Mart ayında gelen artış hızı artık bir miktar kendisini yavaşlamaya bıraktı. Zaten hafta içerisinde Fed Başkanı Powell'ın da yapmış olduğu açıklamalarda nispeten bu yöndeydi. Ee, yıllık bazdaki verilere baktığımızda ise Mart ayına göre Nisan ayında yüzde üç buçuk altında üç nokta dörde düşen manşet veri var. Diğer yandan da çekirdek verinin de gerilemeyi sürdürdüğü tablo karşımızda. E, dikkat edildiyse çekirdek verideki gerileme biraz daha hızlı seyrediyor nispeten manşet veriye göre. Çünkü manşet veride enerji kaleminden gelen yükselişler ön tarafta denebilir. E, artık enerji fiyatlarının eksi tarafta değil, e, Şubat ayından itibaren artı tarafta enflasyonu desteklediğini belirtmek gerekebilir. E, perakende satışlar tarafında ise aylık bazda herhangi bir değişim izlenmedi aslında bakıldığında. Bu durum e, talep tarafındaki artışların yavaşladığına işaret eden verilerden bir tanesi. Bakır tarafı ile ilgili olarak şu belirtilebilir özellikle. Motorlu taşıtlar tarafındaki e, parça ve e, buradaki en azından satılan mallar, perakende taraftaki satılan malların aylık bazda yüzde sıfır nokta sekiz oranında düştüğü tablo karşımızda. Bu durum E, Empire State verilerine de benzer şekilde imalat aktivitesinin en azından bakır için yavaşladığını gösteren tablodan bir tanesi. E, toplam endeks yüzde sıfır oranında aylık bazda değişim göstermedi. Tabii buradan yavaş yavaş, e, asıl bizim, e, bakırı ilgilendiren, daha çok üstünde konuşması gereken ülke Çin tarafı. Çin tarafındaki gelişmelere bakacak olursak, e, özellikle son dönemde yavaşlayan, e, ekonomiye karşılık teşvik politikalarının gündemde olduğu bir tablo karşımızda. Bu teşvik politikalarının etkilerinin yavaş yavaş alındığı bir görünüm ön planda. Bu durum, e, Çin ekonomisinin büyük çoğunluğunu kapsayan imalat sektörüne de yansımış gözüküyor. Şimdi son gelen imalat P M I verisine baktığımızda ki Caixin'in hazırlamış olduğu, e, pardon, Caixin imalat P M I verisine bakıyoruz. S and P Global'ın hazırlamış olduğu elli bir nokta dört ile büyüme bölgesindeki artış hızını yükselten tablo karşımızda. Peş peşe altıncı ayda büyüme bölgesinde art, daha doğrusu P M I verisi artmaya devam ediyor. Özellikle, e, üretimdeki artışın ve yeni, e, ihracat siparişlerinin artışları bu tab-, e, tabloyu yukarı çeken gelişmeler arasında olduğu belirtilebilir. Kısaca, e, fiyatlardaki düşüşler de enflasyona etkisiyle birlikte son altı ayda gerilemeye devam ediyor. Bu tablo yine aslında bakıldığında bakırı destekleyen bir tablo, fakat bakış açısı nispeten kısa vadeden çok uzun vadede. Çünkü birazdan kısa vadede oluşan fiyatlamaları inceleyeceğiz. O tabloya göre nispeten karşı tarafta yer alan bir gelişme. Diğer taraftan, e, devletin haz-, hazırlamış olduğu imalat P M I verisi de Caixin'e benzer şekilde genişleme bölgesinde devam ediyor. Fakat genişleme hızının nispeten yavaşladığı bir tablo karşımızda. elli nokta sekizden Nisan ayında elli nokta dörde düşmüş bir görünüm söz konusu. Ee, yine Çin'de sanayi üretim verilerine baktığımızda aylık, e, son gelen aylık tabloda Mart ayında sanayi üretiminin yavaşladığını, e, burada gö- görmek mümkün. Özellikle, e, yeni yıl sonrasında bu tablonun nispeten yavaşlama yönünde seyredeceğini söyleyebilmek zaten mümkün. Aynı zamanda son bir senelik ortalamalarına da yavaşladığını söyleyebilmek mümkün sanayi üretiminde. Sanayi üretiminde, e, bakır tarafıyla ilgili gelişmelere bakacak olursak, e, demir dışında kalan on çeşit, e, metaller tarafındaki, e, tabloda aslında çok büyük bir değişim gözlemliyor, gözlemlenmiyor. Daha çok, e, motorlu taşıtlardaki yavaşlamanın, son dönemdeki yavaşlamanın büyüme hızının yavaşlaması nispeten ön planda denebilir. E, dolayısıyla burada da aslında bakıldığında bakır için çok farklı bir iyi, iyi bir tablonun oluşmadığını söyleyebilmek mümkün. Tabii şu an için Mayıs ayında bulunuyoruz. Nisan ve Mayıs aylarına ilişkin verileri henüz e, açıklanmış değil. E, dolayısıyla yeni verileri de takip etmek gerekecek. Burası biraz daha geçmişi destekleyen bir tablo olarak karşımıza çıkabilir. Diğer taraftan sanayide, endüstride e, kapasite kullanım oranlarına bakıldığında yine yılın ilk çeyreğinde yavaşlayan bir tablo karşımızda. Özellikle iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinden itibaren ana eğilime baktığımızda da aşağı yönde giden, e, kapasite kullanım oranları söz konusu. Bu da, bu da uzun dönemli bakış açısında, e, en azından piyasa açısından, e, bakır için olumsuz taraftaki gelişmelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkabilir. Diğer taraftan bakırı destekleyecek gelişmelerden biri. Yani aslında, e, vade ayrımına gitmek burada mantıklı olabilir. Uzun vadeli etkilerle kısa vadeli etkileri birbirinden ayırt etmek gerekebilir. Kısa vadedeki gelişmelerden bir tanesi, e, Mart ayındaki otomotiv satışlarının, e, durumuna bakacak olursak, e, özellikle yılın ilk iki ayına göre Mart ayında çok daha hızlı bir artış yaşandığını hem birim bazında hem de, e, büyüme oranı bazında bakıldığında hem üretim hem de satışlar Çin'de oldukça etkili şekilde artmış gözüküyor. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarına göre de karşılaştırdığımızda bu yılın nispeten daha iyi geçtiğini söyleyebilmek mümkün. E, iki nokta altı milyon, e, birimlik otomotiv üretimi yüzde yetmiş sekiz nokta dört oranında, e, büyümeye işaret etmiş. Burada bakıldığı zaman, aylık bazdaki değişime bakıldığı zaman böyle bir, böylesine bir büyüme karşımızda. Yani ivme motorlu taşıtlar tarafında en azından Mart ayı içerisinde için olumlu seyretmiş gözüküyor. Şunu hatırlatmak gerekebilir. Şimdi tablonun ilerleyen tarafında Nisan ve Mayıs ayında yine geçtiğimiz dönemlere ilişkin bir veri sunumu yok. Fakat senenin başındaki performans nispeten senenin ilerleyen dönemlerine doğru geride kalıyor. Yani biz eğer iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılındaki gibi bir değişim görecek olursak buradaki tabloda iki bin yirmi dört yılının performansının da daha da iyi olduğu göz önüne alınırsa bakır için en azından Çin tarafındaki otomotiv imalatının iyi gittiğini, gidebileceğini söyleyebilmek mümkün olabilir. Dolayısıyla bu tablonun Nisan-Mayıs aylarını kapsayacak ve yılın tamamına gelecek şekilde izlenmesi gerekebilir. Tabii geçmiş yıllardan farklı bir ta-, durum söz konusu olursa da bu da yine tersi bir etki yaratabilir. Ee, özellikle Bildiğimiz üzere bakır elektrikli araçlarda o sıkça, e, oldukça yüksek oranda kullanılan bir emtia. Dolayısıyla elektrikli araç üretimine baktığımızda da benzer şeyleri söyleyebilmek mümkün. iki bin yirmi dört yılı verileri yılın ilk üç ayında Şubat ayı hariç bakıldığında hem Ocak hem de Mart ayında geçmiş yıllara göre çok daha iyi bir performans sergilemiş ve yıllık bazda yüzde yirmi sekiz oranında otomotiv, e, pardon, elektrikli araçlarda üretim artışı söz konusu. Bu da yine yükselen fiyatların son dönemdeki destekleyen gelişmeler arasında yer aldığını söyleyebilmek mümkün. Ç-, e, bakırın kendisine geldiğimizde artık bütün bu verilerden sonrasında yine, e, Çin Devleti'nin hazırlamış olduğu tabloya baktığımızda, e, ki bu tablo için Gümrük Genel İdaresi hazırlıyor. on iki Nisan'da yayınlamış olduğu, e, pardon, e, on Mayıs'ta yayınlamış olduğu Nisan ayını içeren, e, tabloya baktığımızda Çin'deki bakır ithalatının iki nokta otuz dört milyon tona yükseldiğini ve bu artış oranında yıllık neredeyse yüzde onun üzerinde bir artış gösterdiğini söyleyebilmek mümkün. Dolayısıyla Çin tarafında halen ithalat, e, oldukça iyi şekilde seyrediyor son gelişmelere rağmen. Bu ithalatın artışında özellikle, e, yerel stokların arttığını, stokların artış hızının sürdüğünü söyleyebilmek mümkün. Çünkü burada bildiğimiz üzere fiyat üstündeki gelişmeler, e, hem vadeli piyasaları hem de fiziki piyasaları etkilemeye devam ediyor. Bir yandan da ekonomik, e, gelişmeler de izleniyor. Dolayısıyla Çin tarafında halen ithalatın arttığını söylemek mümkün. Genel olarak zaten bakıldığı zaman yenilenebilir enerji kaynakları vesaire, e, buradaki yoğun, e, gelişmeler, bunun yanında yapay zeka ve elektronik sektöründeki gelişmeler bakırı zaten destekleyen gelişmeler arasında yer alıyor. Fakat ana tabloyu oluşturan şey arz talep arasındaki oluşan dengesizlik, bu dengesizliğin arz açığına sebebiyet vermesi. E, arz açıklarının boyutları giderek artıyor. Özellikle Şili'de bildiğimiz üzere geçtiğimiz dönemlerde, e, bazı maden sahalarının kapatıldığını, ki bu maden sahaları dünya üretiminin büyük kısmını oluşturuyor. E, bu tablonun özellikle Şubat ayından itibaren bakır fiyatlarını iyi şekilde desteklediğini gördük. Bunun yanında tabii küresel çapta, e, faiz politikaları da etkili oluyor. Özellikle Euro bölgesindeki ve Çin tarafındaki faiz politikalarındaki nispeten gevşey, gevşenmesi tarafındaki beklentiler bakır fiyatında destekleyen gelişmeler arasında yer alıyor. Tabii bugünkü bu enflasyon verileri de, Amerika'dan gelen enflasyon verileri de benzer şekilde Fed'in açıklamalarına uyacak şekilde geldiğini söylemek de gerekebilir. Dolayısıyla e, küresel çaptaki ekonominin bakır fiyatlarını nispeten desteklediğini söyleyebilmek mümkün. E, fakat Çin tarafında toparlamanın ihtiyaç ihtiyacı olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla Çin tarafındaki gelişmeleri de izlemeyi sürdüreceğiz. Bu tablonun ardından teknik görünümü özetleyecek olursak da ana gösterge olarak yirmi bir periyotluk yüksel hareketli ortalamayı günlük e, grafikte izlemeyi sürdürüyoruz. dört elli yedi dört altmış üç bölgesi üzerinde görünüm pozitif. Fiyatlamayı daha yakından izleyebilmek adına ki son yükselişlerde sekiz periyotluk yüksel hareketli ortalama tutumunu e, rahatlıkla iş rahatlıkla çalıştığını söylemek mümkün. Dolayısıyla sekiz periyotluk yüksel hareketli ortalamanın kendisi ki şu an dört yetmiş ikiden geçiyor veya son güncel desteklediği ara bölge bu açıdan izlenebilir. dört altmış sekiz dört yetmiş beş üstünde kaldığı sürece halen bu pozitif görünüm sürebilir. Tabii şu seviyenin tutumunu da hatırlatmak gerekiyor. beş sıfır üç altmış seviyesi kritik bir eşik olarak nitelendirilebilir ki zaten iki bin yirmi iki Şubat ayındaki tepeye işaret ediyor bu seviye. Şöyle uzun dönemli bir bakış getirdiğimizde sadece seviye bazlı bu seviyenin de zaten nispeten rekor olduğunu söylemek mümkün. Yani şu en azından şu önümüzdeki açık olan ekranda. Dolayısıyla fiyatlamada yükselişlerin sürebilmesi için beş sıfır üç altmışın üstünde günlük kapanışlar, hatta haftalık kapanışlara bile ihtiyaç duyulabilir ki bu görünüm daha uzun periyotlara yayılabilsin. Aksi halde beş sıfır üç altmış yükselişleri baskılayabilecek güçlü bir seviye olarak karşımıza çıkabilir ki son iki günlük fiyatlamada zaten şu ana kadar bunu gösteriyor. Düşüşün derinleşip derinleşmeyeceği ile ilgili e, tabloyu görebilmek için ise öncelikle sekiz periyotluk yüksel hareketli ortalama, sonrasında da yirmi bir periyotluk yüksel hareketli ortalama tutumunu takip ediyor olacağız. Genel olarak benim aktarmak istediklerim bunlardı. Herkese başarılı işlemler dilerim.